Peki e, boşanmalardan sonra nafaka sistemi artık değişiyor galiba. Biz hukuksal olarak bunun hangi boyutta olduğunu öğrenmek istiyoruz. Çünkü boşanma aşamasına gelip artık burama kadar geldi diyen pek çok kadın üç kere beş kere düşünmek zorunda. Çünkü parasız kalıyor. Anne baba evine de kefenle gelirsin dendiği için gidemiyor. E bu durumda mecbur kalıyor. Bu mecburiyetten daha zor bir şey yok şimdi. Avukat hanım lütfen bize anlatsın.
Avukat hanımcığım, önce ben bir şey söyleyeyim. elli kere düşünsünler çünkü çok zorlaştı bildiğim kadarıyla, siz daha iyi anlatacaksınız zaten.
Aslında tam tersine kolaylaştı.
Öyle mi?
<laughs> Evet, evet.
Ama işte para. <laughs>
Ee, hayır şöyle, e, şimdi iki bin iki yılında Medeni Kanun'da ciddi değişiklikler oldu.
Evet.
E, ve bu değişikliklerden sonra işte bu biraz önce bahsettiğimiz acaba ben boşanırsam ne olur? Ee, özellikle ekonomik gücü olmayan kadınlar, çalışmayan kadınlar için gerçekten büyük bir problemdi. Hele bir de biz davalarda nelerle karşılaşıyoruz? Ee, gerçek gelirini saklayan beyefendiler. Şimdi biraz kadın tarafından konuşuyoruz bugün.
Hmm. Bir başkasının üzerine yapıyor.
Ee, fabrikası var, kendini fabrikada işçi olarak gösteriyor.
Kardeşinin, babasının.
Biz bunlara rastlıyoruz davalarda. İşte bu e, hanımlar hep e, acaba boşandıktan sonra ne olur, ben nasıl geçinirim, nafaka bugün var yarın yok, ödemezse e, ne olur gibi endişeleri var. Şimdi iki bin iki yılında mal rejimimiz değişti. Edinilmiş mallara katılma rejimi yürürlüğe girdi.
iki bin iki yılından sonra evlendiyseniz eğer
Ve iki bin iki yılından sonra edindiğiniz mallar için de geçerli. iki bin iki yılından önce de evlenmiş olabilirsiniz.
geçerli.
Sonra evlendiğinizde zaten direkt bu rejime dahil oluyorsunuz.
Ha isterseniz yetmiş yılında evlenin. iki bin ikiden sonra eğer bir şey alındıysa yine ortak.
Aynen öyle. Ortak. Ha şunu şunu
Ama iki bin ikiden sonra bir şey alınmadıysa geçmiş olsun.
e, orada bir takım yine e, haklar ve paylaşımlar var. Yani herkesin ne kadar, evet, gayrimenkuller, bankadaki menkul e, paralar, e, yirmi yıllık bir çalışma sonucunda alınacak ikramiye bile e, bu hesaplamalara dahil.
Gayrimenkuller filan da dahil mi buna?
Yalnız
Peki son, son yürürlükte olan yasayla beraber biz haklarımızı öğrenmek istiyoruz. İlişkilerde bunlar neler etkileniyor onu da öğreneceğim Pervin'den. Ama ne kadar boşanma o kadar nafaka. Çok enteresan bir başlık bu değil mi? Ama bu galiba <laughs> biraz gerçek. Boşanmalarda e, acaba ne kadar evlilik o kadar nafaka mı? Bir izleyelim görüntülerimizi, üzerine konuşacağız.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
üç aylık evlilikte sürekli nafaka olmaz dedi. Evlilik süresi kadar nafaka ödenmesi için karar verdi. Üstelik o kararını Anayasa Mahkemesi reddetmesine rağmen bir başka davada yineledi.
Bir ömür aynı yastığı paylaşanlar da var, İmzalar atıldıktan iki saat sonra boşananlar da. Ankara beşinci Aile Mahkemesi Hakimi Şerafettin Şanver, çocuk olmayan evliliklerde sürekli nafaka ödenmesi medeni kanuna aykırı dedi ve o çarpıcı karara imza atan isim oldu.
Ömür boyu nafaka ödenmesi etik değil diye düşünüyorum ben. Hani ortada bir çocuk varsa belki o çocuğu beraber büyütmek adına nafaka ödenebilir.
Eğer iki kişi de kusurluysa adil olmayabilir, evet.
Hakim tartışma yaratan o kararını üç aylık evli bir çift için verdi. Her ikisini de eşit kusurlu buldu ve boşadı. Kocanın çalışmamasını, eşinin de öğrenci olmasını göz önünde bulundurdu.
Ve işsiz kocanın öğrenci eşine yalnızca iki yıllık nafaka ödemesini hükmetti.
Süresiz nafakayı Anayasa Mahkemesi'ne de taşımıştı Şanver. Yüksek Mahkeme ret yanıtı vermişti. Yeni bir başvuru için de iki bin on iki yılında verdikleri kararın üzerinden on yıl geçmesi gerektiğini bildirmişti.
İki kere tekrarladı ve Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu o karar çok yakında Yargıtay'a gelecek. Eğer Yargıtay o kararı onarsa artık kısa süreli ve çocuk olmayan evliliklerde uzun süreli ödenen nafaka tarih olacak.
Ya bence bazen haksızlıklar olabiliyor. Bayanlarda da bu iş bazen kullanmaya kadar gidebiliyor yani.
Şimdi tüm gözler Yargıtay'ın vereceği karara çevrildi.
Yargıtay kararından sonra kesinlik kazanabilecek. Ee, çok enteresan. Bugün Dünya Kadınlar Günü diye sanmayın sadece kadın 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 diyeceğiz. Ya erkekler de öyle, başımızın tacısınız. Siz bizi el üstünde tutun, biz sizi pamuklara sararız zaten.
Zahide Hanım, ben psikiyatr olarak çok boşanma davasına da şahit olarak girdim. Hiç istemeden.
Şahit oldunuz yani size gelen ve derdini anlatan insanlara
Şahit geliyor, anlatıyorlar. Hiç istemememize rağmen bazen şahit olmak zorunda kalıyoruz. Yani tanık yeni tabiriyle.
hmm,
O da bir dert. Çünkü aslında hasta mahremiyetinin ihlali giriyor. Fakat bazı vakalarda görüyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla kadınlar çok ciddi miktarlarda para istiyorlar boşanırken.
herhalde mahkemenin biraz onu azaltacağını düşünüyorlar ama e, senin de görüşünü alayım bu konuda, sonra avukatımıza döneceğim Pervin.
Ben e, genelde şunu gözlemliyorum kendi yaptığım çalışmalarda. İşte hocam diyor ya, çok yüksek rakamlar telaffuz ediyorlar. Çünkü hocam yıllarca o kadar çok şeye maruz kalıyorlar, o kadar çok taviz veriyorlar, o kadar çok yoruluyorlar ki zaman içinde bunlar artık içeride duygular, öfkeler, her türlü şey birikiyor ve artık gidiyorum alabileceğim maksimum şeyi alayım. Çünkü ne kadar alırsam alayım zaten benim yaşadıklarımın karşılığı bu değil. Hiçbir şekilde karşılığı olmaz diyor. Pek çok vaka benim gözlemlediğim kadarıyla.
Şöyle, şöyle bir durum var. Avukat hanımdan sonra bunu değerlendirelim. Derler ki beyler maddi kazançlarını, paralarını ilk eşlerine, ikinci eşlerini de o paraya borçludurlar. Yani parayı kazandırmak için ilk eş saçını süpürge etsin, gelsin ikinci eş hepsinin üstüne konsun, olan birinci eş olsun. Böyle mi gerçekten? Şimdi ayrılırken de tabii nasıl hissetmek gerekiyor.
Artık değil, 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 değil.
Yani Allah göstermesin, bu acıyı yaşayanlar biliyor. Peki hukuksal olarak neredeyiz? Şimdi onu bize söyleyin.
Şimdi bakın şöyle yapalım. Hani bu e, maddi talepler diyoruz ya. Gelin bunu beraber üçe ayıralım ki kafalar netleşsin. Şimdi boşanmada e, üç tane maddi sonuçla karşılaşabiliriz. Birincisi tazminattır. İkincisi nafakadır. Biraz önce bahsettiğimiz aylık ya da toplu şekilde ödenebilir.
Tazminat ve nafaka farklı şeyler. Bir de manevi tazminat mı var?
Kesinlikle farklı. Maddi tazminat ve manevi tazminat nedir bunlar?
Manevi tazminat.
Sizin boşanma nedeniyle mahrum kalacağınız maddi menfaatlerinizdir. Beklenen maddi menfaatler de olabilir, o andaki maddi menfaatleriniz de olabilir. Hemen örnek vereyim. Eşinizin aylık on bin lira maaşının E, evin giderlerine katılmasından mahrum kalıyorsunuz boşanmayla. Maddi tazminattır. Manevi tazminat. Eğer eşiniz kusurlu ise boşanma davasında bu kusur nedeniyle uğradığınız zarardır. Manevi olduğu için elem, üzüntü, keder, e, onurunuzun, onurunuzun kırılması eğer aldatılmışsanız gibi. İkinci kalem nafaka. Nafakayı kim talep eder? Eğer boşanma davası ile birlikte eş kendi geçimini sağlayamayacak durumda kalırsa bu eşe nafaka bağlanır. Buradan biraz önceki hemen karara bağlayalım konuyu. Ee, çok yerinde ve düzgün bir karar. Bize neyi gösteriyor biliyor musunuz bu karar? Artık aile mahkemesi hakimlerinin uzman hakimler olduğunu gösteriyor. Uzman hakim nedir?
Bize ne faydası var bu durumun?
Bize faydası şu. Uzman hakim artık her olaya göre karar veriyor. Doğrudan kanunda nafaka var diye yazıyor diye sana ben bir ömür boyu nafaka bağlıyorum demiyor. Diyor ki sen aynen öyle
Koşulları göz önünde tutarak.
Ha, kişiye özel hale
her koşula göre kişiye
Kişiye özel.
geliyor.
özel sen çalışabilir durumdasın.
Senin şartlarına göre. Hmm.
Sen bundan şu an öğrencisin ama üç ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra çalışacaksın, bir işe girebilirsin.
Çalışacaksın.
Dolayısıyla sen üç aylık evliliğinle bu adamın üzerinde bir ömür yük olamazsın. E ortada çocuk da yoksa gayet normal, çok doğru bir karar ama
İki sene yine de nafaka bağlamış sanıyorum.
bağlamış. Aynen, çok doğru bir karar.
Gerçi Yargıtay'da devam edecek.
Ee, tanıdığım bildiğim de bir hakim. Çok iyi, e, düzgündür e, kararları da her zaman.
Hmm. Şimdi açanlar için hatırlatayım. Gencecik iki tane insan evleniyor.
Hı hı.
İşte biri yani yirmili yaşlardalar daha.
Biri öğrenci.
Biri öğrenci, biri de daha yeni çalışma hayatına başlamış. Üç ay evli kalıyorlar. Üç ay sonra boşanıyorlar. Hanım tarafı e, nafaka isterim diyor. Nafaka ömür boyu demek. Bu çocuk daha yirmi yirmi bir yaşında. Üç aylık evlilik için bu kızcağıza ömür boyu nafaka vermek zorunda kalsın mı kalmasın mı? Bu durumda kalmıyor çünkü muhtemelen bu kızımız da üniversiteyi bitirecek, devam edecek hayatına. Bu arada nafaka diğer bir evlilikle sonlanıyor mu?
Aynen öyle.
İkinci evlilikle nafaka biter mi?
Biter.
İlk eşin sorumluluğu bitiyor.
Biter. Bitiyor. Aynen. O, o, o bütün e, durumlarda geçerli. Ama hemen şuradan da bir e, örnek verelim. on yıllık, on beş yıllık bir evlilik. Eşiniz size demiş ki çalışma. Dememiş olsa bile çocuklarınız olmuş, siz çalışmamışsınız. Bu hanımefendinin artık fiilen iş hayatına dönmesi nedir?
Mümkün değil.
Zordur. Ha ya da döner, çok daha düşük bir maaşla başlar.
Çok zor.
O zaman ömür boyu nafaka işte bu kadına bağlanır.
Hmm.
Yani her olayın özelliğine göre. Bu demek değildir ki bütün boşanma davalarında nafaka süreli olacak. Değildir. Özelliklerine göre. Üçüncü kalem dedik ya, hanımlar çok para istiyorlar boşanırken. Aslında malların paylaşımını istiyoruz artık. Yani tazminat ve nafakanın dışında eğer ortada paylaşılacak mal varsa, edinilmiş mal rejimine dahil bir mal varsa bunun paylaşımı.
Netleştirelim. Karı kocayız, on beş senelik evliyiz. İşte beyefendinin bir kusuru oldu, aldattı ya da problem yaşattı. Hanımlar da kusurlu olabiliyor bu arada. Yani beylerin de canını okumayalım.
Olabilir tabii ki de, tabii ki de.
Onların da canı var, onların anneleri var, bacıları var.
Tabii ki.
Günah. Da biz hep kadınlardan bahsediyor gibi de olmayalım.
Da.
Elbette erkek haklarını da savunuyoruz. İnsan haklarını savunuyoruz her şeyden önce.
üç yüz elli liralık bir evleri var dedim ama telefonda varmış. Peki biz evde kalalım.
Sonra ben bir şeyler söyleyeceğim size.
Peki. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Zahide Yetiş Hanım, ben Yeşilköy'deki Sıdıka teyzen ikimiz resim çekilmiştik.
Sıdıka teyzem nasılsın diyeceğim ama ne olur kusura bakma.
Sağ olayım, sizi görüyorum. Fese attım sizin resminizi, çok iyiyim.
Canım teşekkür ederim.
Ama ben de dertliyim. Ben çok sene oldu.
Benim o kadar çok Sıdıka teyzem var ki ben gördüğümde böyle bir uzaktan görünce beni acık şey yapıyorlar.
Ah.
Ha bu kız yanına giderken çekinir miyiz? Göz göze geldik mi gülümsüyoruz, ondan sonra Allah ne verdiyse.
Ha. Zahideciğim, pek fazla ismimi şey yapmayalım şimdi.
Canım. Söyle, söyle anneciğim, buyurun.
Ha.
Ha.
Ben eşim benim üzerime çok sene oldu, evlendi. Dur bir dakika, o da dinle beni.
Ha.
Evlendi. Aa, hala karşı taraflar neyse, ben tazminatlarımı kazandım ama evleri var, arabaları var, iş yerlerini hepsini abilerinin, kardeşlerinin üstüne kaçırdı. Tazminatımı kazandığım halde affedersin bir lira dahi alamadım.
E işte.
Çünkü bulamıyorsunuz bir şey.
Adam hem buradan emekli hem Bulgaristan'dan emekli, iş sahibiydi. Elini kolunu sallaya sallaya lüks dairelerde yaşıyor. Ne diyeyim?
Peki biraz sesini yükseltelim lütfen Sıdıka Hanım'ın. Şimdi boşanırlarken üzerinde hiçbir şey olmadığı için Sıdıka Hanım ve onun gibi pek çok hanım eşinden hiçbir şey alamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hakim bakıyor, adamın üzerinde bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Nereden takip edecek, bilecek. Peki Sıdıka Hanım gibi hanımlar takip etse, eşimin busu da var, busu da var, busu da var. Bunları ispat edebilir mi? Artık yollar ayrılmış, başka bir evlilik de yaşanmış. Tekrar geçmiş olsun, öpüyorum ellerinizden, yanaklarınızdan.
Teşekkürler.
Dinliyor, dinliyoruz şimdi. Tamam, buyurun.
Ee, şimdi burada süreler bir kere çok önemli. on yıllık süre maalesef.
Ya.
Evet, e, ama kesinleşmiş bir karar var ise eğer e, bir miktar, yani demek istediğim e, biraz e, hukuk dilinden de çıkalım. Hani hakim dediyse Sıdıka Hanım'a eşi yüz bin lira ödeyecek ama o yüz bin lirayı ödemediyse bunun takibi her zaman mümkün.
Çıkalım lütfen.
Benim burada anladığım kadarıyla mallarını da kaçırıyor. Dolayısıyla icra takibinde herhalde bir zorlanma var. E burada biraz avukatın mahareti, e, çok fazla koşması gerekiyor maalesef peşinden.
Hmm.
Bir de malları eğer devir yaptıysa biz bunlara muvazzalı devirler diyoruz.
Aha.
Bunun için de yine e, dava yolları e, açık diyebiliriz.
Peki bir şey soracağım. Ben şimdi programı izliyorum. Gerçekten böyle bir sıkıntım var.
Hı hı.
Fakat cepte de para yok. Zaten ayrılıyorum. Bir sıkıntı var ortada.
Hı hı. Hı hı.
Avukata gel gitsem desem ki, işte avukat hanım, avukat bey, benim param yok.
Hı hı.
Ama eğer bu davayı kazanırsam, siz kocamın bu mal varlığını ispatlarsanız zaten bu kadar bu kadar alacağım.
Hı.
Lütfen o zaman hesaplaşalım.
Tabii olabilir. Tabii ki.
Olabilir mi?
Tabii ki.
Çünkü biz çekiniyoruz avukata giderken, kapıdan girdin para olmasın.
Tabii.
Bu da olabiliyorsa bunu da öğrenelim.
Tabii ki. Tabii ki olabilir. Bu e, avukatla müvekkil arasındaki aslında vekalet ücretini ödeme e, sistemi.
Hı.
Kendi aralarında böyle bir şeyde kararlaştırabilirler. Neden olmasın?
Yani peki şimdi yeniden bir evlilik yapıyorsunuz. Yani siz Eşinizin ikinci evliliğisiniz. Bu durumda ilk evliliğinden neden ayrıldığına, neler yaşandığına bakılmalı mı ve dinlenmeli mi? Önce size sorayım, sonra size sorayım. Mesela merak ederiz ya biz kadınlar azıcık. Yeni bir telefon mu var? Dur, üç yüz elli liralık evde kaldı. <laughs> Tamam. Günaydın efendim.
Günaydın Zahide ablacığım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Benim Pervin Hanım'a sorum olacaktı.
Tuğbacığım buyurun. Biraz sesinizi yükseltin lütfen.
Dinliyorum.
Benim Pervin Hanım'a sorum olacaktı.
Buraya da açalım. Hah. Tabii ki buyurun.
Dinliyorum.
Ee, ben e, doğumdan sonra kilolarım kaldı ve eşim tarafından psikolojik olarak baskı görüyorum. Ne yapmam gerekiyor diye soracaktım.
Bu
Yani nasıl tepki vermeliyim hani eşime karşı? Sürekli beni rencide ediyor her ortamda.
sen
Ne diyor size?
Ne yapabilirim?
Ne diyor?
Yani çok kilolusun, hani yanıma yakışmıyorsun tarzında gibi sözler sarf ediyor. Ee, benim de çok zoruma gidiyor. Bebeğim var, ben de yanına yakışmadığımı hissediyorum.
peki sen kendisine, kendisi seni kırdığında, kırılacağın şeyler söylediğinde ve rencide ettiğinde, sana bunları söylediğinde neler hissettiğini kendisine anlattın mı?
Yani ne yapabilirim?
Bu duygularını kendisiyle paylaştın mı?
E, defalarca paylaştım.
Ama bunları onlara ne tepki veriyor?
E, yani hani e, pis, şey diyetisyenlere gitmeyi hani gidelim diye öneriyorum ama maddi olarak pek imkan olmadığı için e, pek taraftar olmuyor.
Peki o zaman ben e, şöyle bir şey yapsam, hani hem Kadınlar Günü desem ki ha, bana emanet etsen, evet İstanbul'dasınız, bir şekilde ulaşırsınız bana, bir şekilde görüşürüz mutlaka.
Hı. Sana emanet etsem. Burada mısınız, İstanbul'dasınız? Peki hanımefendiyi sana emanet edeyim ama hanımefendi gibi olan pek çok kadın var.
Tamam.
Şimdi onları nasıl emanet edeceğim? O yüzden onların da faydasına olabilecek bir şeyler söyleyelim.
İlk başta onu ilk başta onu sordum zaten. Ben hep şunu düşünüyorum. Birisi sizi kıracak bir davranışta bulunduğunda bunu içinize atıp içinizde biriktirmek yerine karşınızdaki insana onun bu davranışının neler hissettirdiğini anlatmak, o bunu yaptığında neler hissettiğini gerçekten anlatabilmek çok önemli. Çünkü bunu gerçekten anlatabildiğinizde karşınızdaki kişi tavrını değiştirebiliyor ama hanımefendininki gibi değiştirmeye de biliyor.
Hanımefendinin yerinde olsaydınız, bu arada çok da güzel kilo vermiş Pervin. Ne derdiniz eşinize? Ha, bir kadın gözüyle.
Ben ben öncelikle duygularımı anlatır ve kendisine birlikte bu yolculuğa çıkarken hangi kiloda olduğumu ve şartlar ne olursa olsun ben seni severek sana yaşam boyu yol arkadaşlığı yapacağım diyerek yola çıktığımı hatırlatır, bunun altını çizer ve kendisine yarın kendisinin başına gelebilecek herhangi bir durumda, çünkü kilo alabilirsiniz, verebilirsiniz, hasta olabilirsiniz, her türlü durumda yanında olacağını hissettirmeye çalışırdım.
Biz onların yanındayız ama peki Kerem Hocam, lütfen.
Şimdi ben de birkaç şey söyleyeyim e, Zahide Hanım. Bir kere her boşanma bir travmadır. Yani bir örselenmedir.
Kesinlikle.
Ve e, Her travmada bir kaybı burada temsil ediyor. E, travmalar karşısında e, değişik ruhsal hastalıklara da rastlıyoruz. İşte depresyon var, travma sonrası stres bozukluğu var. Fakat ben şeyden bahsetmek istiyorum. Gençlerle yaşlıların farkından bahsetmek istiyorum.
Hmm.
Şimdi eğer boşanma veya dul kalma, yani eşlerden birinin vefatı, gençlerde olursa bunu kolaylıkla tolere ediyorlar. Başka birisiyle buluşuyorlar. Ama altmış, yetmiş, seksen yaşına gelmiş bir insan için e, boşanmak veya eşinin ölmesi katastrofik dediğimiz son derece e, dehşetengiz bir durum. Bunların arasında intihar edenler bile çıkıyor.
Hmm.
Çünkü yalnız kalıyorlar. Şimdi bir empati yapalım, yani eş duyum yapalım.
Tabii.
yirmi yaşındayız, boşandık, daha önümüzde kocaman bir ömür var. Kendimize birisini buluruz. Depresyona mı girdiniz? Psikiyatra gideriz. Parası, paranız mı yok? Devlet hastaneleri var. Ee, ben de icabında ücret almadan bakıyorum. Ama e, seksen yaşında birisi için, ki geçenlerde böyle çok sevdiğim bir dostum e, hanımını kaybetti. Telefon açtım, şöyle dedi bana. Çok da kamil, olgun bir insandır. Keremcim şu ayrılık olmasa dedi.
Ya.
Onun için e, bir de işin o tarafı var. Yani bir travma yaratıcı tarafı var. E, ve işte zaten Nancy Andreasen'in ilk defa tarif ettiği travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz hastalıklar da böyle boşanmalardan veya vefatlardan sonra görülebiliyor.
Bize bir düşünce sistemi söyleseniz, biz o yolu aralamış olsak aklımızda, beynimizde. Yani nasıl düşünmeliyim ki ben bu işten en az bedenim ve ruhum zarar görerek çıksın?
Ben hemen birkaç şey söyleyeyim, herhalde sonra sizlerin de söyleyecekleriniz var. Ee, birincisi, evlilik öncesi danışmanlığı diye bir kurum var. Biz bunu yapıyoruz. Karım da benim psikiyatr. Çocuk ve ergen psikiyatrı Neslim Doksat. Bir kere evlenmeden önce bir doktora, yani bir psikiyatra veya iyi bir klinik psikoloğa gitsinler. Ve e, onlar muayene etsinler. Birbirlerine uygunlar mı değil mi diye baksınlar.
Keşke öyle olabilse ama bunu kaç kişi yapabilir diye düşünüyorum.
Tabii bu da bir e, masrafa e, bali.
Ütopik bir şey gibi bu ama
Fakat e, yapanlar var.
olan için daha iyi ama değişen şartlarda insanlar da değişebiliyor.
Yapanlar var.
Sen benim evlendiğim adam değilsin, evlendiğim kadın değilsin
Değilsin. Kadın değilsin.
Deminkiyle ilgili son bir şey söyleyeceğim.
diyor artık.
Bir insanın e, kilolu diye başka bir insanı e, aşağılaması tacize girer bence.
Hı hı.
Yani illaki cinsel taciz olması gerekmiyor. E, çünkü kilo verebilir, ameliyat olabilir. Ben de kiloluyum, ne olacak yani?
Olabilir.
Eşiniz bir şey söylüyor mu kilonuza?
Vallahi eşim tonton diyor bana.
Sağlığınız için söylüyordur.
E, yok yok bir şey, tontonum diyor bana. <laughs>
<laughs> Sizdeki o hoş bir sempatikliğe dönüşmüş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sadece burada hani sağlığınız için aman, ama onun dışında görsel olarak böyle hani çok ben hanımefendi söyleyemediği şeyleri tahmin ediyorum. Çok can alıcı şeyler söylüyor bazen beyler.
Tabii tabii tabii.
E, psikolojik şiddet ama bu.
Ama kesinlikle bu da bir şiddet.
Onun için diyorum taciz bu yani.
Boşanma nedeni de aynı zamanda.
Tabii tabii.
Evet ama işte burada biraz bizim de açık bu yeme içme işlerine dikkat etmek de gerekiyor.
Fakat siz böyle böyle bir yemek hazırlatınca da insanın yani <laughs> ne, nefsi kabarıyor yani.
Kendimiz için, vallahi beyler için değil. <laughs> Hocam bizim program hem şişmanlatıyor hem zayıflatıyor.
<laughs>
Sırf diyet, diyetten de nefret ediyoruz biz hanımlar olarak ama böyle sağlıklı kilomuza gelirken lezzetli şeyleri yemeye çalışıyoruz.